Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Bugün on beş Mayıs Perşembe iki bin yirmi beş tabii ki.
Bugün
Bakırköy Sosyete Pazarı'na geldik.
evet.
Kaç seneden beri İstanbul'da yaşıyoruz. Ben ilk defa geliyorum.
Aynen ben de. <laughs> Hadi bakalım.
Yani sos... Heh, çek bakalım. Biz geldik.
Bakırköy Sosyete Pazarı her perşembe, cumartesi ve pazar günleri açıkmış. Bugün perşembe, bir deneyelim bakalım dedik. Boş, boş olur dedik ama çok da boş gözükmüyor.
Herkes geliyormuş, biz de gelelim dedik. Evet, çok e, kalabalık. Aşırı derecede. Siz de eşinize beraber gelin, karı koca alışveriş yapın.
Çektin mi?
Özellikle bayanlar gelin, kocanızı alın yanınıza, hesabı kocanız ödesin.
Yani kocalar işte.
Evet, kocalar kim için çalışıyor? Bizler için çalışıyor. Değil mi?
Düzgün çektik orayı.
Bulamayabiliriz.
Evet, haklısın. Acaba?
Bulduk.
Vay be.
Şanslısın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Çoraplar paketi elli T L.
Siyah var, beyazı var.
Evet. Üç tanesi elli lira.
Yarım koncu var.
Ha.
Diyabet tarzı olanı var.
Çok da güzel.
Şöyle.
Yumuşacık yumuşacık.
Ne
Aa, pembesi
Penti'nin
ararsan var ha.
de güzel.
modelleri bunlar. Penti'nin modelleri seçip bakabilirsin.
Bu kalın galiba. Evet, onu
elli lira.
Ha.
Bunun yeşili de var. Bunlar güzel.
Hmm. Güzel değil mi? Çünkü belli, ince ince. Terletmesin yazın. Çorap.
Hemen girişte, pazarın girişinde burası.
Ya tamam da telefonu ne yapayım?
Bunlardan da var.
Ben beğendim ha.
Bunlar bedava. Evet, girişteki body'ler. Çeşitleri görüyorsunuz.
Sakıncası var mı abi?
yüz, yüz elli, iki yüz lira. Burada makyaj malzemeleri var. Ben anlamam, sen söyle.
Aa, çok güzel. Maskara çok güzel. Kalemler.
Kızım alırsan belli.
Açmayalım. Çok güzel hepsi.
Göster bakayım.
Arkadaşlar, Maybelline'in ürünleri de var. Çok güzel. Bakın bu abi, abiden alıyorsunuz.
Ne kadar?
Hoş geldin. Onun içinden bir tanesi yüz elli T L abi.
Tanesi yüz elli.
yüz elli lira. Başka hangi ürünleriniz var marka olarak?
Çoğunlukla yurt dışı.
Yurt dışı.
Diğerleri iç piyasa. O da yurt dışı, burası da yurt dışı.
Yurt dışı. En çok hangileri satılıyor? Talebe göre değişiyor. Hmm.
Hemen girişte burası da. Şöyle gösterelim.
Bak o iç piyasa yetmiş lira.
yetmiş lira bu.
Bu yurt dışı bir tane iki yüz lira.
Aa, Maybelline. iki yüz lira tanesi. Çok iyi. Vallahi iyi. Ne kadar bu şortlar?
Çocuklara yaşları var.
Kaç yaş bu?
İçine bakabilir miyim?
otuz yazıyor mu?
otuz beş altı.
beş altı mı?
Ama bunda büyük al küçük alma. İçinde ip var zaten abla. Çek gene olur, sıkıntı yok.
Ha, anladım.
Büyüğünün bir zararı yok.
Çok güzel.
Şortlar üç yüz lira.
Yok, tişörtler iki yüz, şortlar üç yüz.
Şortlar üç yüz, tişörtler iki yüz lira. Rengarenk çocuklar için. Çek çek abla.
Çekebiliriz mi?
Modelleri göster işte.
Evet ama çok güzel.
Girişte burası yani.
Çantalar ne kadar abla?
Kaçta kaç arası?
Bu ne kadar?
Gayet uygun.
üç yüz elli bu.
Hı.
Çok güzel. Şu ne kadar?
Var mı?
dört yüz liraymış bu da.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Tişört. Polo yakalar iki yüz elli lira.
Pololar iki yüz elli mi?
Evet.
Lacoste'lar da iki yüz elli, iki yüzmüş. Ha.
Yani burası iki yüz, orası iki yüz elli. Limon, limon.
Çok güzel, tam yazlık, tiril tiril.
Yok ablası, o medium'dan başlıyor.
Hmm. Hayırlı işler abi. Burası da Seçal. elli liradan başlıyor. Bedenler iki X large'dan baş. iki X, iki X large'a kadar ama güzel sanki.
İki yüzlerde kadar.
Evet, çok güzel. Değişik.
Kim mi?
Ha?
Bakacak mısın?
Bakıyorum. Ha, bakayım. Şuna bakayım. Bu ne? Ay, çocuklar için çok güzel şort.
Niye
Genç kızlar için.
Fena değil.
Evet, burası seç al iki yüz lira.
Çok güzel kumaşlar. Tiril tiril. Yani sıcaklarda serin tutacak kumaş. Bayıldım. Ay bunun rengi çok güzel. Hı? Çekiyor musun?
Ha. Evet arkadaşlar, burada da elektronikler.
Elektronik aletler. Fiyatları üzerlerinde yazıyor.
Aynen, hepsinin üzerinde fiyatları yazıyor. Gayet güzel.
Güzel değil mi?
Tamam. Hemen karşısında
Aa, soğutucu var mı? Evet abla.
ne alırsan iki yüz elli lira burada da. Tişörtler. Bu tarafta üç yüz liraymış. Evet, yaz ha, geldi. Çok da güzel serinlik veriyorlar.
Soğutucu fan, mini fan.
üç yüz lira mini fan diye geçiyor.
Çalış, çalıştırıyoruz. Şar.
Hmm, saçlar uçuyor. <laughs>
Ahenkli dans ediyor.
Harika. Alalım bir tane.
Ay çok serinledim. Güzelmiş.
Bırak şimdi. <laughs>
Alıp götüreyim, atalım çantamıza. <laughs>
Suyla çalışıyor. Buhar veriyor. Soğuk buhar veriyor değil mi?
Soğuk veriyor galiba.
Tabii soğuk verir abla.
Hmm.
Suyu biraz daha soğuk tutarsan soğuk verir. Ee, koku kullanırsanız ekstradan koku da yayar içeriye.
Ha, değişik.
Hem serinletir, aynen hem serinletir hem de koku yayar içeriye.
Torima'nın mini fanı beş yüz T L.
Güzel. Ortam kuruysa nemlendirir yani.
Aynen, aynen güzelmiş.
Beğendim ben bunu. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam. Kapattım.
Ben bundan alayım.
Evet. yüz elli T L. Toplar. Genişe benziyor bu ha.
Geniş geniş teşekkür.
kırk oldu mu?
kırk altı, evet, farklı.
Ben, benden bile büyük. <laughs>
<laughs> Tam Efe'nin seveceği tarz. Ha, menmiş bak, markalı.
Etekler, şortlar yüz elli, kotlar, etekler, şortlar yüz elli.
Güzel yani.
Etek de varmış. Ben görmedim ama.
Şortlar yüz elli.
Etek. Ya kumaşı çok güzel aslında ya. Tiril tiril. Arkadaşlar çok güzel fincanlar var burada. Müthiş güzel. Tam Efe'mize göre. Seramik, boyama. Değişik değişik, çok şirin.
elli T L.
Ay, bayram şekerleri gibi. Değişik tarzlar. elli lira.
Burada formalar var. İyi günler.
İyi günler, hoş geldin.
Ne kadar formalar?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira mı? Bedenleri kaça kadar?
Kaç yaş?
Um, aslında yaş demeyeyim de kaç kiloya kadar var desem?
Yani medium large, X large nasıl olacak?
X large, iki X large.
X large'a kadar. Bazı ürünlerde X large.
Hangisi mesela? Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçeliyiz biz de varsa.
Fenerbahçe'de. Bunda medium, medium var.
Büyük beden yok galiba değil mi?
Medium var.
Daha yok yok.
Medium var. Tamam, biz o zaman acil zayıflamamız lazım.
Evet.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eğer içinde çantan mantan varsa
Lacoste'lara geçtik.
Ha, çalınır sonra çalınır.
Bana göre var mı?
Ya çok güzel buradaki her ürünü, hepsini alasım var.
Arkadaşın cebine verebilirsin çantayı.
Bunun bedenleri yazıyordur diye, yok yazmıyor. iki X large var burada Murat.
Bana
<laughs> Biz dört X large arıyoruz efendim. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi kanaldayız?
Pofidik Ailesi.
Pofidik.
Evet, aynen öyle. Pofidik pofidik.
Her yer.
Yengeciğim, Pofidik ailesine selamlar buradan. Televizyona çıkacağız yakında.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim. Ya biz e, biraz büyük beden arıyoruz da.
Tabii bizde, bizim elimizde beş X large'a kadar bedenlerimiz
Ha, varmış ya. Dört.
Aa süper.
mevcuttur.
Tamam.
Dört var mı?
Dört, aa, şöyle söyleyeyim.
Sen alabilirsin belki abi.
X large'da lacivert, siyahı, yeşili, beyazı ne istiyorsanız.
Keyfimiz yerinde.
Bana olur mu bu ya?
Ee, ee.
Sana beş X large olur abi onun. beş X large olur abi onun.
Ne zaman ben büyüdüm ya?
Abi senin biraz spora ihtiyacın var.
Spor kimmiş? <laughs>
Biraz yemeği keseceğiz, spora başlayacağız.
İşte spora geldik. Biz pazara geldik.
Bu spor olmuyor ama.
Bu birazcık keyfi oluyor.
Bu keyfi oluyor, yürüyüş oluyor bu. Bir şey değil.
Şey, e, beyaz biraz daha kalıp olur da griler biraz daha esnek olur sanki. Grilerde var mı?
Ya onlar zaten hiç olmaz. Onların kalıpları ufak çünkü.
Hmm. Tommy Hilfiger diyorum. Ay söyleyemedim. Tommy de var mı?
Tommy Hilfiger. Onlar bak bunların hiçbirinde olmaz. Olacak olursa onlar olur arkadakiler.
He.
Murat Bey,
Yine olmayacak bana.
<laughs>
Ya ben geçen aldım oluyordu dört x'e.
aşkım sen terfi etmişsin.
dörtte üç aldım yani bir de.
Aşkım sen terfi etmişsin. Dörtten sekize çıkmışsın.
Ben şöyle bir ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Aldıklarımdan giymedim bile.
Beyaz ister misin beyaz?
Kalıp dardır kalıp. Senin bir suçun yok.
Ee,
Yok, beyaz ister misin? Onu söyle bana.
çok beyaz sevmiyorum açıkçası.
Yani şöyle olur mu? Şu olur mu mesela? Çünkü çünkü neden biliyor musun?
Hadi bir tane deneyelim bak. Ver ver.
Olursa onun beş X tercih olur sana. Bunun olmaz. Bir tane polonun bana beş X tercihini verir misin yenge? Çünkü polonun biraz daha kalıbı geniştir beş X tercih. Benim bir abim var, senden daha kilolu, onu oluyor yani çünkü. O yüzden söyledim. Giydiğin zaman oluyor yani.
O abi de benim eşim.
Bak bu sana olur. Öyle bakarsan olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Bunu denemen lazım.
Arkadaşlar sizce olur mu?
Şunu çıkartıp üstüne bir dener misin? Çünkü benim abim senden daha göbekli.
Bence olmaz.
Maşallah yiyip yiyip uyuyor.
Yani
Yatıyor.
Yiyeceğiz demek.
yok, benim eşim uyumuyor da yani
Yo bizimkisi yatıyor panda gibi. Kışın yatıyor.
seyrederse yani çok güzel olur. <laughs> Bilmiyorum artık.
Seyretsin, sıkıntı yok. Aldırış etmez öyle şeyler. Abimiz o bizim. Kış uykusuna yatar gibi yatıyor.
Yok bu bana olmaz.
Bir dene bir abi ya, Allah Allah.
Girişinden belli daha.
Abi bir dener misin?
Abicim yok, görmüyor musun? Mümkün değil.
Esnek değil, esnek değil.
Olmadı mı?
Yemedi onu. <laughs> Gol değil.
O zaman yapacak bir çaremiz kalmadı.
Arkadaşlar burada çok güzel çantalar var.
Hızlı geçiyor bak.
Ama çok güzel çantalar var. Baksana çantaların güzelliğine bak. Ya şeker gibi ya.
Buraya girelim.
Şu bayram şekeri bunlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Aa, beyefendi yemek yiyormuş. Abi bu ne kadar? bin yüz. bin yüz dedi.
Ha bir.
bin yüz dedi. Çok güzel. Ben bayıldım bu tezgaha.
Abla girin içeri.
Çok değişik çantalar var. Tarz çantalar var. Klasik çantalarımız da var.
Hoş geldin.
Tezgah sizin mi?
Evet, ben de çeker misin?
Çekiyorum sizi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bize niye gelmiyorsunuz siz?
Biz daha ilk defa geldik. O yüzden teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
O zaman yok, şimdi eşimle görümcem orada da.
Müşterilerimize kahve de ısmarlıyoruz.
O zaman o süper olur.
Onlara da ısmarlayalım.
Ben o zaman fiyatları sorayım size.
Sor.
Şimdi siz izleyen bu ne kadar misal?
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Aa, ben şimdi şöyle şunlar ne kadar? Görmediğim çantaları göstereyim. iki yüz T L. Ee, başka başka başka. Bunlar ne kadar? yüz. <laughs> bin lira. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler abla.
Bu çanta ne kadar? Bu ne çantası? Erkek erkek çantası mı?
Şu boylarda var.
Bu da mı erkek çantası? Ne kadardı?
üç yüz elli, iki yüz olur.
iki yüz elli. Bu ne bu da yedi yüz elli.
iki yüz olur. yedi yüz elli. Deri güzel.
Hmm, bu iki yüz elliden iki yüz olurmuş. Kemerler ne kadar abi?
Kemerler iki yüz.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Allah ilerler.
Nasip, kısmet. Evet arkadaşlar, şimdi bir yere daha geldik. Çok güzel bu. Aa, kumaşın özelliğini söyleyebilir misin?
Bunlar viskon penye olarak geçiyor. Diz yapmıyor, terletmiyorlar.
Rengarenk.
Rengarenk, her rengimiz mevcut.
Rengarenk.
Evet.
Kameraya kaydediyoruz. Numaranız kaç sizin?
sekiz ile on numara arasındayız.
sekize on numara.
Bakırköy'deyiz. Perşembe ve pazar günleri buradayız.
Cumartesi?
Cumartesi yokum. Cumartesi günü Beylikdüzü'ndeyim. Şöyle birinci kumaş modellerimiz de var.
Benim.
Onlar da güzel model.
Şimdi o zaman,
Hepsi iki yüz elli mi?
Hepsi iki yüz elli.
şimdi ben sana soracağım. E şimdi beni gördün.
Evet.
Ee, bana uygun bir alt verirsen, eşofman altı.
Hı hı.
Basen var.
X large beden verebilirim size bunu.
Evet. Alayım.
Beğendiğiniz bir renkte.
Hangi renk?
Ee, ben hangi rengi alsam? Evet, güzel bir soru. İç gösterir mi?
Pembeden ver. Yok, göstermez. Beyazım var, o gösterir.
Emin misin?
O da burada zaten.
Hmm.
Beyazın her şeyi iç gösterir. İçine astar dikilmediği sürece.
Evet.
Burada renklerim var.
Ya.
Pembem var. Koyusu var burada bak pembenin.
Ya ben hepsini çok beğendim de.
Hepsinden verin.
Kocacığım.
Yazın değişe değişe giyersiniz.
<laughs> Zaten buraya gelirken keşke bir banko soysaydık diyordum içimden de. Hepsi çok güzel ürünler var pazarda. Ben ilk defa geldim.
Evet.
Kaç seneden beri İstanbul'dayım.
İlk defa mı çıkıyorsunuz pazara?
İlk defa Bakırköy Sosyete Pazarı'na geldim.
Daha önce farklı pazarlara gittiniz mi?
Çek, çekim olarak ilk defa burada çektim.
Pazar çok es- eski ama ha.
Yani
İlk defa. Bu
Bayağı eski.
eski işte ben duydum da
pazar bayağı büyük bir yer.
Daha bir yarı yoldan girdik işte öyle bir yer.
yani seksen altıdan beri İstanbul'dayım.
Buraya ya kredi kartınızla geleceksiniz. Limiti yüksek.
İlk defa.
Var var, o da var.
Belki seksen altıdan eskidir burası ha. Önceden açıktı, sonradan kapattı.
Hı.
Daha kapanalı yeni oldu yani.
Yani
Çok güzel.
yani biz bunu e, kanal için geldik aslında. YouTube kanalı için geldik.
Evet. O ara çeker.
Gelince de alışveriş yapılıyor tabii.
Bak.
Ha, yani bir de çok güzel.
Burada poşetsiz çıkmam mümkün değil buradan.
Hem kalite.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Evet, poşet almadık. Ben dedim zaten eşime. Yani karşıdan geldik biz. Maltepe'den geldik.
Evet.
Oradan buraya benim gelmem e, yani kolay da eşya poşetle gitmemiz zor olduğu için bir, bir terlik bile almayacağım dedim.
Zor olacak. Aynen. iki yüz elli.
Bir terliği bırak.
Ama yok.
İki
Kaçarınız yok yani.
Ne terlikler.
poşet.
iki ile de dönerseniz yine iyi. Aşağılara inerseniz.
Bavul falan hazır var ya şuralarda, toplayacağız ya.
Kimisi öyle yapıyor zaten.
<laughs> Değil mi? Herkes öyle.
Bavul alıyor, içine koyup gidiyor.
Aynen, gördüğüm kaç.
Ben bu rengi alayım. Ben bu renkleri çok seviyorum.
O rengin size X large'ını bir göstereyim isterseniz. Bu büyüğü.
Kalıplar geniş mi dar mı?
Likralı model de şu şekilde. İstersen bunun ikisini de verebilirim. Bunun beli biraz dar.
İki alayım ben.
Aynen. Bunun modelin beli biraz dar.
Çünkü yaz ya, tiril tiril olsun.
Rahat rahat giyersin.
Demet abi sana da alalım bir tane ya. Gerçekten bak.
Ben geçen sene çok aldım.
Bu renk diyoruz.
Tamam.
Bu beden diyoruz.
Tiril tiril olsun. Ee, iki yüz elli değil mi?
Evet. Buyurun.
Herkesin şey, kağıdı oluyor da sizde kağıt yok. Fiyat kağıdı.
Benim tişörtümde var sadece kağıdım.
Ha, arka taraf sizin mi?
Aynen, tişörtümde benim.
Gel bakalım.
Tişörtlere de bakalım.
Şey sanki ayrı bir stand gibi olmuş da.
Ayrı gibi hissettim ben.
Ha, burada formalar burası.
Formalar var, normal var.
Eşime göre var mı?
Yeşil
Yok mu? Eşime göre yok. Ah bu. Yok yok. Şu an e, dört X giyiyor.
Efendim?
Eşime göre bir şey bulabileceğim mi?
Şu lacivertler belki o mavi olabilir.
Dar gelir en büyüğü. üç X large'ım var.
Yani en genişi şu diyebilirim bak.
Yok. Terfi etti. üçten dörde çıktı. O mümkün değil olmaz. Mümkün değil.
Şu mavi daha büyük ondan.
Şu maviye bakabilir miyiz?
Sanki onun kalıbı daha büyük.
Sanki evet.
En üsttekini bir aç ya da en onun altındaki mi büyük?
Bakıyor, bedenlerine bakıyor galiba.
Onun kalıpları daha büyük gözüküyor.
Gömlek giyer misin?
Aa, yok.
Gömleklerimiz de var bak.
Maalesef ki var bir sürü.
Yok, bayan için de var, erkeğin için de
Yok, ben
Ona göre
var.
giyemiyorum.
daha orada bayağı şey büyük gözüküyor ama bu büyük bedeni mi?
Yakadan o. Olmaz.
En büyüğüm bu, evet.
Ha.
Biraz esneklik payı varsa o sağdan soldan.
Tişört de sıkar, biraz da abinin de sıkması lazım. O zaman olabilir.
Oğlum birkaç yüzyıl sonra gelmem lazım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Mavinin tişörtleri var arkadaşlar. Bak Murat, burada şey mavinin tişörtleri var. üç X large'ın dördü var mı?
En büyük üçüm var.
Geniş kalıplar e,
O gördüğün kalıptalar.
tamam. Maalesef olmuyor. Aa, bu çok şey farklı. Ne derler buna?
Ee, Japonların giydiği var ya.
Komino. <laughs> Komino. <laughs> Kimono. Kimono mu?
Kimono evet.
Ay. Ay, ay bütün yorgunluğum gitti. Teyze baksana. Bu ne kadar? Ay, ay. Abi çok yaşa ya. Bu terletir sanki.
Hadi devam edelim.
Baktın mı?
Hı hı.
Aç aç. Aç bak güzel sen.
Değişik.
Neyse hadi gidelim. Biraz olmaz. İsa dikkat et. Gecelik.